Evet, merhaba. Bir önceki dersimizde kanın tampon sistemlerini konuşmuştuk. Kanın pH dengesiyle alakalı konuşmuştuk. Kaldığımız yerden dersimize devam edelim. Asidoz ve alkaloz nedir? Kanın asit-baz dengesinin bozulması sonucunda kanın pH'sının asit yöne kaymasına asidoz, alkali yöne kaymasına ise alkaloz ismini veriyoruz. Tabii bunun birçok sebepleri var. Biz sadece tanım olarak burada bu şekilde bilelim. İlerleyen sistemlerde bunun farklı farklı mekanizmalarını, sebeplerini konuşuruz. Kanın viskozitesi diğer bir konumuz. Kanın akması sırasında kan içinde bulunan moleküller ve dispers parçacıklar arasındaki sürtünmeye viskozite denir. Aslında bir yerde bu akışkanlık olarak da tanımlanmaktadır. Kanın bileşimini biz konuştuğumuz zaman kan hücreler ve plazmadan oluştuğunu ve plazmanın içerisinde farklı bileşenlerin olduğunu konuşmuştuk. Bu sebepten dolayı daha suya göre kıvamlı olduğundan dolayı biz diyoruz ki işte kanın viskozitesi aynı miktarda suya oranla 4-5 kez daha fazladır. Tabii bu viskoziteyi etkileyen faktörler vardır. Mesela kan hücrelerinin miktarının artması, fibrinojen ve globulinler dediğimiz plazma proteinlerinin kanda artması durumunda kanın viskozitesi artacaktır. Böyle durumlarda özellikle kılcal damarlarda kan dolaşımı güçleşmekte ve zayıflamaktadır. Genel dolaşımda da bir zorluk meydana gelmektedir. Çünkü dolaşımın motoru, pompası olan kalp için daha kıvamlı, daha koyu bir kanı damarlar içerisinde binlerce kilometrelik bir damar ağında dolaştırmak kalp için elbette ki kolay olmayacaktır. Bunun için bir dolaşım güçlüğü de meydana gelebilecektir. İşte buradaki dolaşımın güçleşmesini giderebilmek için kan basıncı yükselmekte ve kalp daha fazla yorulmaktadır. Tabii bu durum sebebi neyse tespit edilip ortadan kaldırıldığında kan dolaşımı da normale dönecektir. Tersine kanın plazma kesiminin, yani sıvı kesiminin arttığı durumlarda veya hücrelerin azaldığı durumunda kanın viskozitesi azalmaktadır. Daha duru bir hale gelmektedir. Özellikle biz bunu anemi vakalarında söyleyebiliriz. Hani şunu demiştik, kan hücrelerinin %98-99'unu al yuvarlar oluşturmaktadır. Özellikle al yuvarların sayısının normal değerler altına düşmesi, ki biz bunu anemi olarak tanımlıyoruz, konuşacağız. Anemi durumlarında, özellikle şiddetli anemi durumlarında kanın viskozitesi ciddi düzeyde artmaktadır. Azalmaktadır, pardon. Kan miktarı Kanın önemli işlevlerini konuşmuştuk dersimize başlarken birçok görevi vardı organizmada. Bunları yerine getirebilmesi için kanın vücuttaki hacminin fizyolojik sınırlar içerisinde tutulması gerekmektedir. İşte bu da kan yapım ve kan hücrelerinin parçalanması gibi denge mekanizmalarının, yani hemopoietik sistem tarafından bu dengenin sürekli sürdürülmesi gerekmektedir. İşte karaciğer, dalak gibi kan depo edildiği organlardan bedenin ihtiyacına göre genel dolaşıma kan, özellikle şekilli elemanlar verilmektedir. Yine kanın sıvısının bir bölümünün dokulara geçişi kan miktarının ayarlayan başlıca etmenler arasındadır. İnsanlarda ve hayvan türlerinde kan miktarı tabii ki farklı farklıdır. Yani her canlıda aynı miktarda kan yoktur. Bunu biz temel olarak canlı ağırlığa oranla ifade edecek olursak mesela insanlarda beden ağırlıklarının 1/13'ü kadar kan bulunmaktadır. İşte atlarda beden ağırlıklarının 1/15'i kadar, sığırlarda 1/12'si kadar, koyunlarda 1/13'ü kadar, işte kedilerde 1/20'si kadar. Bu şekilde beden ağırlıklarına oranla vücutlarında belli bir miktar kan bulunmaktadır. Yağlı ve semiz hayvanlarda beden ağırlığına göre kan miktarı zayıf hayvanlardan daha düşüktür. Çünkü yağlı hayvanlarda, kilolu olan canlılarda yağ kitlesi vücutta fazladır. Ve yağ doku da vücutta en az su bulunduran dokulardan biridir. Bunların başında gelmektedir. Bu sebeple yağ doku vücutta vücut ağırlığını artırırken aslında su miktarını artırmamaktadır. Buna bağlı olarak da işte yağlı ve semiz hayvanlarda beden ağırlığına göre su miktarı zayıflara göre daha düşüktür oransal olarak. Aynı zamanda gençlerde yaşlılardan, erkeklerde dişilerden daha fazla bulunmaktadır. Kan bulunmaktadır. Süt çocuklarında özellikle ilk haftalarda erginlere göre daha yüksek miktarda beden ağırlığına göre kan bulunmaktadır. Biz az önce bir oran verdik. Mesela dedik ki insanlarda beden ağırlığının 1/13'ü kadar ortalama kan bulunmaktadır ki burada bir hesap yapıyoruz. Diyoruz ki 65 kilo ağırlığındaki bir yetişkin insanda vücudunda ortalama 5 litre kadar kan bulunmaktadır. Ve bu miktarın fizyolojik bir sınırda, aralıkta sürekli sabit tutulmaktadır. Birçok mekanizma buna hizmet etmektedir ki böyle olmak zorundadır. Genellikle biz canlılara zarar vermeden, kan basıncında önemli değişikliklere sebep olmadan ve vücuttaki fonksiyonlarda bir aksamaya sebep olmadan bedendeki kan miktarının yaklaşık 1/10'unu alabiliriz ki insanlarda işte 5 litre kan varsa bunun 500 mililitresini yaklaşık biz alabiliyoruz. Mesela kan bağışı yaptığımız zaman bu kadar bile insanlardan kan alınmıyor. Ortalama 380 mililitre kadar kan alınmaktadır.
Açlıkta kan kayıplarında alyuvarların fazla parçalandığı durumlarda kan miktarında bir azalma meydana gelebilmektedir. İşte canlıların heyecanlı veya sinirli oldukları durumlarda gebelikte ve egzersiz sırasında da fizyolojik olarak kan miktarında artma meydana gelmektedir. Yine çevre ısısının yükselmesi de kan miktarı üzerinde artırıcı rol oynamaktadır. Evet, dolaşımdaki kan miktarını ayarlayan, ihtiyaç halinde dolaşıma takviyede bulunan organlar vardır. Biz bunlara kan depoyu eden organlar diyoruz ki bunların başında dalak ve karaciğer gelmektedir. İşte mesela dalağı ele alacak olursak görevine uygun olarak dokusunun içerisinde, dalak dokusu içerisinde bazı sinüs dediğimiz boşluklar vardır. Ve dalak atar damarı arteria lienalis bu boşluklara açılmaktadır. Ve bu işte sinüslerde kan depo edilmektedir. Ki mesela burada bir örneğimiz var. 15 kiloluk bir köpeğin dalağında yaklaşık 80 ila 100 mililitre kadar kan depo edilebilmektedir. Organizmanın normal çalışması dışında egzersizler, kuvvetli ve sürekli çalışmalar sırasında kan depoları sistemik dolaşıma kan verirler. Çünkü egzersiz sırasında dolaşımda, damar içerisinde daha fazla sirkülasyonda kana hacim olarak ihtiyaç vardır. Bu ihtiyacı da karşılamak için işte kan depo eden organlardan biri de dalakta kendi bünyesindeki kanı dolaşıma verir. Bunda genelde hani toplum içerisinde şöyle bir örnek vardır. İşte özellikle bir egzersiz yapılacağı zaman mesela bir de üzerine yemek yiyilip yemekten sonra bir egzersiz yapılıyorsa burada halk arasında dalak şişmesi denilen bir olay vardır. Aslında bu mekanizması şudur. Canlı bir besin tükettiğinde genel dolaşımdaki kanın önemli bir kesimi sindirim sistemine kaymaktadır. Çünkü orada sindirim ve emilim faaliyetlerini gerçekleştirmek gerekiyor. Burada genel dolaşımda bir miktar kan azaldığından dolayı bunu telafi etmek için dalaktaki kan genel dolaşıma verilmek zorundadır. Bunu da dalak şişerek değil, büzülerek yapmaktadır. Dalak büzülmektedir ve bu sinüslerdeki kan büzülme sonucunda genel dolaşıma takviye yapılmaktadır. O yüzden bizler de yaşamışızdır böyle durumlarda sol tarafında, sol açlık çukurluğunda bir ağrı hissetmişizdir. İşte bu dalağın büzülmesine bağlı olarak gelişen bir mekanizmadır. Depo edilmiş kan zehirlenmelerde ve akut kan yetersizliklerinde yaşam kurtarıcı olarak görev yapabilmektedir. Mesela diyelim ki bir canlı yaralandı ve bu genel dolaşımda kan azalmaya başladı. Kan kaybı var. Damar dışına çıkıyor kan. Bu durumda işte yine kan depo eden organlar bünyelerinde bulunan kanı genel dolaşıma vererek burada hayat kurtarıcı rol oynayabilmektedirler.
Bir diğer kan depo eden organımız karaciğer. Bu organa besin maddeleri ve oksijen taşıyan iki damar girmektedir. Oksijenli kan getiren arter, arteria hepatikadır ve ayrıca sindirim sisteminden gelen vena porta damarı karaciğere açılmaktadır ki vena porta da besinsel içeriği zengin bir kan getirmektedir. Bunların ikisi karaciğere giren damarlardır. Karaciğerden ise vena hepatica dediğimiz, şurada şekilde de gördüğümüz vena hepatica dediğimiz kirli kan çıkıp ana toplar damar sistemine katılmaktadır. Böyle bir dolaşım sistemi vardır karaciğerin ve yapısında belli oranda karaciğer işte sinüslerinde belli oranda bir kan depolamaktadır ki bakın bu da 650 mililitre civarındadır. 650 mililitre kadar bünyesinde kan depo edebilmektedir. Evet, şimdi kan fizyolojisine genel bir giriş yaptık. Buradan sonra artık yavaş yavaş hücreleri konuşacağız. İlk önce al yuvarları, sonra ak yuvarlar, trombositler, bunların görevlerinden bahsedeceğiz sırasıyla. Kanda en fazla bulunan hücre al yuvarlar. Vücutta da ortalama 206 tip hücre vardır. Bunlardan sadece birisi olan alyuvar hücreleri 25 trilyon, insanlar için söylüyorum, ortalama 25 trilyon eritrositimiz bulunmaktadır 5 litre kan içerisinde. Normalde bir insan da ortalama 100 trilyon hücreden oluşmaktadır ki buradaki önemini görüyoruz. Vücuttaki tüm hücrelerin 1/4'ü alyuvarlar, 4'te 3'ü ise o 205 farklı tip hücreden oluşmaktadır. Sayısal olarak çok korkunç bir sayıda damarlarımız içerisinde gezen kanda bu hücreler bulunmaktadır. Ve kandaki hücrelerin, yani alyuvar, akyuvar, trombositlerin %98-99'unu alyuvarlar oluşturmaktadır. Geri kalan yaklaşık %1'lik bölümünü ise akyuvarlar ve trombositler oluşturmaktadır. Renkleri kırmızıdır. Alyuvarlara bu yüzden alyuvar diyoruz ya, alyuvarlara kırmızı rengini veren yapılarındaki hemoglobindir. Hemoglobin yapısıdır. Yapılarındaki bunlar alyuvarlara kırmızı rengini verirler. Alyuvarlar tabi hayvan türlerinde farklı şekillerdedirler. Biraz sonra bunu konuşacağız. Memelilerde genelde çekirdeksiz alyuvar yapıları vardır. Kanatlılarda, balıklarda, sürüngenlerde ise çekirdekli bir alyuvar yapısıyla karşılaşıyoruz. Aktif hareketleri yoktur akyuvarlar gibi. Bunlar kan dolaşımı içerisinde kalbin pompa göreviyle o damar içerisinde oluşan basınçla dolaşan kanın içerisinde pasif olarak hareket etmektedirler. Yapıları esnek ve yumuşaktır. Bu özellikleri vasıtasıyla kendilerinden daha dar çaptaki kılcal damarlar içerisinden geçebilmektedirler. Bu çok önemlidir. Özellikle alyuvar membran esnekliğinin kaybolduğu patolojik durumlarda alyuvarlar kendilerinden daha küçük kılcal damar bölgelerinden geçememekte ve hemoliz olmaktadırlar. Normalde biz bunu yaşamayız sağlıklı alyuvarlarda. Bunun sebebi de çok esnek yapılarından dolayıdır.
Görevleri nedir alyuvarların? Temel görevi, ana görevi şudur. Akciğerlerden almış oldukları oksijeni, bağladıkları oksijeni dokulara götürmek, periferde dokulara teslim etmek ve dokularda oluşan karbondioksiti, atık gaz olan karbondioksiti de yine akciğerlere getirerek akciğerler vasıtasıyla biz dışarı atarız. Böyle temel bir görevi var. Oksijenin solunum fizyolojisinde anlatılır. Oksijenin yaklaşık %98'i alyuvarlar içerisindeki hemoglobinlerle taşınmaktadır. Karbondioksitin ise önemli bir bölümü bikarbonat formatında %70 civarında karbondioksit bikarbonat formatında taşınmaktadır. %20-23 civarında hemoglobine bağlanarak taşınmaktadır. Geri kalanı da plazmada erimiş halde taşınmaktadır ki burada gördüğümüz gibi, yani evet karbondioksit taşınmasında da önemli bir görev var ama özellikle oksijenin %98'i diyoruz. %98-99'u hemoglobinlere bağlanarak, al yuvarlar içerisindeki hemoglobinlere bağlanarak dokulara taşımaktadır. Zaten bu görevini icra edemese periferde hipoksi dediğimiz oksijen yetersizliğinden bir süre sonra patolojiler ve ölüm şekillenebilecektir. Ayrıca kanın pH'sının değişmez tutulmasında görev almaktadırlar. Alyuvarlar yaşamın sürekliliği için önemli olan bu görevlerini içlerinde bulunan hemoglobin ve fosfatlar yardımıyla yapmaktadırlar. Bir önemli husus daha var ki alyuvarlarının dış yüzünde, membranlarında bulunan bazı antijenik yapılarla kan gruplarının belirlenmesinde etkili hücrelerdir. Biz kan gruplarında konuşacağız. Diyeceğiz ki alyuvarlarının membranında bulunan, dış yüzeyinde bulunan antijenlerle plazmada bulunan antikorlar arasındaki reaksiyon sonucunda ortaya çıkan durumdur kan grupları. Bunu da konuşacağız. Alyuvarlar karbonik asit oluşturmak üzere karbondioksit ve su arasındaki tersinir tepkimeyi katalize eden ve bu tepkimenin hızını binlerce kez artıran karbonik anhidraz enziminin büyük miktarda içermektedirler. Bu enzim çok önemli bir enzimdir. İşte gördüğümüz gibi burada bikarbonatla özellikle hidrojen iyonlarını birleştiren bir enzim gördüğümüz gibi. Yine aynı şekilde karbondioksitle suyun birleşmesini de bu tepkimeyi de yönetmektedir ve bu tepkimenin hızını binlerce kat artıran bir enzimdir. Çok önemli bir enzimdir. Bu enzimi de alyuvarlar büyük oranda, büyük miktarda içererek işte bu mekanizmanın işlemesine katkıda bulunmaktadır. Zaten bizim şöyle bir bakacak olursak dokularda oluşan karbondioksit, hücrelerde oluşan karbondioksit suyla birleşerek karbonik asit oluşmaktadır. Karbonik asit de hidrojen ve bikarbonata ayrılmaktadır. Bu tepkime dokularda oluşmakta ve az önce ifade ettiğim gibi karbondioksitin yaklaşık %70'i Bu halde kanda taşınmaktadır akciğerlere kadar. Akciğerlerde bu tepkime tersine dönmektedir. Bikarbonatla hidrojen birleşerek karbonik asit oluşmakta ve karbonik asit de su ve karbondioksite ayrılmakta. Oluşan karbondioksit ise işte akciğer alveollerinden ekspirasyonla dış ortama atılmaktadır. Bu tepkime sürekli vücudumuzda meydana gelmektedir. Eritrositlerin yapı ve bileşimlerine baktığımızda eritrositler stroma denilen ve sünger benzeri bir çatıya sahiptirler. Bu stroma proteinler, yağlar, lesitin, kolesterin, sefalin ve organik maddelerden yapılmıştır. Hemoglobin alyuvar içerisinde çözünmüş olarak serbest bir biçimde bulunmaktadır. Bir alyuvarın içi arkadaşlar hemoglobin ile doludur. Ki bakın eritrositin katı bölümünün yaklaşık %90-95'i hemoglobinden oluşmaktadır. İşte alyuvarın içerisinde dolu olan bu hemoglobinler de az önce ifade ettiğimiz gibi özellikle oksijen ve karbondioksiti bağlanıp taşınmasında çok önemli bir moleküldür. Eritrositlerin şekillerine baktığımızda insan ve memeli hayvanlarda çekirdeksiz ve yuvarlak, deve, lama, kurbağa ve kanatlarda ovaldir. Balık, kurbağa, sürüngen ve kanatlarda ise çekirdekli ve büyük hücrelerdir. Memeli hayvanların alyuvarlarının çekirdeksiz oluşuna bağlı olarak bileşimlerinde daha fazla hemoglobin bulunmaktadır. Yani çekirdek olmadığından dolayı daha fazla hemoglobin vardır ve buna bağlı olarak da daha fazla oksijen bağlayabilmektedirler. Evet, bu slaytımızda şurada sağ üst köşede gördüğümüz bir preparat kan frotisinde şu alanda gördüğümüz bütün hücreler eritrositlerdir. Burada 3 tane gördüğümüz hücre lökositlerdir. Eritrositlere baktığımızda memelilerde gördüğümüz gibi çekirdekli bir yapı yok. Alttaki preparatla karşılaştıralım. Altta evet gördüğümüz gibi çekirdekli bir alyuvar. Yukarıda da çekirdeksiz memeli eritrositleri. Burada yine bir kurbağanın görüyoruz. Kurbağanın eritrositi çekirdekli. Bir kuşun, bir balığın, bir kaplumbağanın gördüğümüz gibi bunların hepsi çekirdekli ve çaplarını kıyasladığınızda insanlarda ortalama 7.7 mikron olan eritrositler kuşlarda 12.6, balıklarda 13.6, işte kaplumbağalarda 20.5, kurbağalarda 23.3 mikron metre çapındadır ki bir insan eritrositinin yaklaşık gördüğümüz gibi 3 katı civarında bir çapa sahiptir. Özellikle biz şuradaki ifadeyi dikkate alarak biz diyoruz ki insan ve memeli hayvanlarda çekirdeksiz, balık, kurbağa, sürüngen ve kanatlarda ise çekirdekli olduklarını bizim için önem arz etmektedir. Eritrositlerin şekilleri tabii ki kanın özellikle ozmotik basıncına bağlı olarak da değişmektedir. Kanın ozmotik basıncı binde 85'lik sodyum klorür çözeltisine denktir. Bu yüzden zaten biz mesela kliniklerde kullandığımız Binde 85'lik veya binde 9'luk sodyum klorür çözeltilerine izotonik solüsyon, izotonik çözelti diyoruz, serum fizyolojik diyoruz veya. Bunların sebebi kanın ozmotik basıncının bu binde 85'lik sodyum klorür çözeltisine denk olması. Eğer biz kanın ozmotik basıncı daha yoğun bir hale alır, yani hipertonik bir duruma geçerse, şurada şekilde gördüğümüz gibi eğer dış ortam eritrositlerin içine göre daha hipertonik bir ortam olursa eritrositler içlerindeki sıvıyı kaybederek büzüşürler. Burada böyle bir şekil değişikliği olur. Çünkü su çıkışı fazladır. Dış ortam daha yoğun, su yönünden daha az ve çözülmüş madde yönünden daha yoğun olduğu için eritrositler su kaybederek büzüşürler. Tam tersine hipotonik ortamlarda ise dış ortam eritrositin içerisine göre daha hipotonik olduğu için dış ortamdan eritrosit içerisine giren su miktarı daha fazladır. Fizyolojik olarak normalde bir plazmada eritrosit içerisine giren su miktarıyla çıkan su miktarı birbirine eşittir ki bu şöyle ifade edilmektedir. Saniyede bir eritrositin içerisine giren ve çıkan su bir eritrositin kendi hacminin neredeyse 500 katı kadardır. Bu kadar bir su giriş çıkışı var normalde. Bu ozmotik denge bu şekilde devam etmektedir. Ama dediğimiz gibi kanın ozmotik basıncının hipertonisiteye veya hipotonisiteye kayması durumunda bu durum değişmektedir. Çeşitli nedenlerle alyuvarların işte normal şekillerinin dışında farklı şekiller alması, işte halter, çekiç, armut gibi şekiller alması durumu tablosuna da biz poikilositoz diyoruz. Eritrositlerin ebatlarını az önce aslında değindik kısa olarak. Normalde işte memelilerde ortalama 4 ile 9 mikron arasında ve ortalama çapları da 7,5 mikrometre arasında ve şöyle bir yandan kesit alıp baktığımızda eritrositlerin kenarlarının kalınlıkları ortalarının orta bölgedeki kalınlıktan daha fazladır. Çünkü olgunlaşma esnasında bu eritrositler çekirdeklerini kaybederler, olgunlaşırlar. O kaybetme esnasında bu orta bölmeden bir miktar kayıp meydana gelir ve orta alan daha incedir bu sebepten dolayı ki kenarda ortalama 2-2,5 mikrometre kalınlığında bir çapa sahip olan eritrositler merkezde 1-1,5 mikron arasında bir çapa sahiptirler. Alyuvarların çaplarının büyüklüğünün canlının büyüklüğüyle bir alakası yoktur. Keçi ve ceylan gibi çok hareketli ve çevik hayvanlarda alyuvar sayısı fazla. Buna karşı çapları biraz daha düşüktür. Alyuvarların çaplarına şöyle bir terim ekliyoruz. Terminolojide şu şekilde isimlendiriyoruz. Diyoruz ki normal büyüklükteki çaptaki eritrositlere normosit denir. Normalden küçük olanlara mikrosit, normalden büyük olanlara da makrosit diyoruz. Ve alyuvar büyüklüklerindeki bir standart olmayıp da büyüklü küçüklü olmalarına ise anizositoz olarak tanımlıyoruz. Ortalama alyuvar çapı nedir? Belirli sayıda alyuvarların çapları teker teker ölçülür. Bunların değer ölçülen alyuvar sayısına bölünerek aritmetik ortalaması alınır ki biz bugün kan sayım cihazlarında da bir hemogram analizi yaptığımızda bize bu cihazlarda verilen raporlarda mean korpüsküler volümün kısaltılması olan MCV parametresiyle verilmektedir ki bu parametreye de bakarak işte alyuvarların çapları normalden düşük mü? Yani mikrositer bir tablo mu var, makrositer bir tablo mu var, normositer bir tablo mu var? Bunun hakkında bize bilgi vermektedir. Evet, bugünkü dersimizde kan hücrelerinin oluşum ve gelişiminde kalalım. Bir sonraki dersimizde buradan devam ederiz. Ben teşekkür ediyorum. İyi günler diliyorum.